Bir nodül 15 milim, bir nodül 3 milim. Tabii bu 3 milimlik nodülde hiçbir zaman biyopsi yapmıyoruz. Birine biyopsi yapıyoruz, diğerini takibe alıyoruz.
Evet hocam, bir izleyicimiz hatta, onun da sorusunu alalım. İyi günler.
İyi günler.
Buyurun, sorunuzu alalım.
Ben hocama bir sorum olacaktı.
Buyurun.
Buyurun.
Ben bir sene önce gitmiştim doktora. Levent'te Ensar Hastanesi'ne. Aynı bana da tiroid bezi olduğunu, guatrımın olduğunu söyledi ama ben ameliyat olamadım. Bana ameliyat dediler ama ameliyattan korktuğum için ve müsait olmadığım için ameliyat olamadım. Ve o sürekli bu sene bir rahatsızlığım oluyor. Acaba ona bağlı olabilir mi?
O dönemde size yani guatr dendiğinde nasıl bir guatr olduğu söylendi mi? Yani hormonlarınız mı yüksekti, nodülünüz mü vardı, bir fikriniz var mı?
Sesini açar mısın televizyonu azıcık? Hocam şöyle bir şey var. Benim düzensiz bir kanamam olduğu için doktora gittim. Doktor da benim süt hormonlarımın yüksek olduğunu ve ondan bana bir ilaç verdi. Ama ilaç benim elimi ayağımı boşaltıyor ve aşırı mide bulantısı ve bayılmaya kadar gidiyorum. Kendimden geçiyorum yani.
Kullanamadınız.
Hiç kendimi iyi hissetmiyorum.
Hayır, ilacı kullandığınız zaman mı bunlar oluyor?
Evet, bu ilacı kullandığım zaman.
Anladım. O yüzden kullanmadınız ve T3, T4 değerleriniz yüksek, hormonlarınız yüksek.
Evet, hormonlarım yüksek.
Bu durumda kaç yaşındasınız?
47 yaşındayım.
Bu durumda ameliyat olmanız gerekiyor. Yani şimdi bu hormonlar sizde böyle yüksek devam ederse vücutta çeşitli tahribatlar mutlaka verecektir. Bir de şöyle düşünün, hiçbir zaman daha fazla gençleşmeyeceksiniz. Ameliyatı ertelemek, her zaman için ileri yaşlara atmak, ileri yaşlarda ameliyat hep daha problemlidir. Şu anda yaşınız genç, bu ameliyatı şimdi olmanız sizin için çok daha yararlı olacaktır. Çünkü bu yüksek hormonlar tansiyon yüksekliği yapacaktır, kemik erimesi yapacaktır. Pek çok problemi beraberinde getirecektir. Sizin ameliyat olmanız lazım.
Olmam gerekiyor diyorsunuz.
Evet.
Peki bu hormon ilacını kesmemde bir sakınca var mı hocam?
Şimdi tabii hormonların yüksek olması vücudunuzda çok ciddi yıpranmaya sebebiyet verir. Ama madem ilaç yan etki gösteriyor sizde, yapacak bir şey yok. Keseceksiniz o zaman.
İlacı keseceğim. Ondan sonra ya, ameliyatı.
Tabii yani yan etkisi bu kadar şiddetli oluyorsa keseceksiniz.
Anladım hocam. Bir soru daha sor.
Zaten bu ilaçları biraz önce de değindiğim gibi bir senenin üstünde kullanamazsınız. Yani nihai tedavi değildir bu ilaçlar.
Anladım.
Geçmiş olsun diliyoruz. İyi gün.
Teşekkür ediyorum ama bir şey daha sorabilir miyim
Buyurun.
Buyurun.
hocama? Mümkün mü?
Buyurun, alalım sorunuzu.
Benim küçük şey var, kaynımın oğlunun kızı var. Onun da bu kerdanlarında küçük küçük bezeler çıkıyor. Onu doktora getiriyoruz ama sürekli yaşı küçük olduğu için Olamıyor.
Nerede bezeler çıkıyor? Nerede bezeler çıkıyor?
Boynunda çok 6-7 tane beze var. Mesela dün de götürdük, tahlil yaptılar.
Şimdi
Ama ilaç tedavisi vermiyorlar. Ondan sonra şey de yapmıyorlar. Mesela ameliyat da olamıyor.
o bezeler dediğiniz şeyler muhtemelen lenf bezleridir. Çocuklarda bu tip lenf bezleri şişliği, yani grip olursunuz, orta kulak iltihabı olursunuz, her türlü şeyden şişebilir, diş apsesi olursunuz.
Evet.
Boyunda oluşan bezeler genelde tiroidle alakalı değildir. Daha çok her insanın hemen hemen boynunda bir beze vardır.
Değil.
Geçirilmiş bir enfeksiyon hastalığından dolayıdır. Onlarda da korkacak bir şey yoktur.
Yok mudur hocam?
Yok, hayır. Yani tabii muayene etmeden net bir şey söylemek mümkün değil ama genelde bezeler çocuklarda çok sık görülür. Doktora gittiniz, doktor baktı, bunun herhangi bir problem olduğunu düşünmüyorsa bunda bir şey yoktur. Yani böyle bir...
Geniz eti var diyor.
Efendim?
Geniz eti var, kanı düşük diyor.
Geniz eti başka. Geniz eti tabii şey yapar, yani boğazda problemler yapar, lenf bezi şişmesi yapar ama problem değil. Yani o bezelerden korkmayın.
Korkmayalım.
Hayır, korkmayın.
Teşekkür ederim hocam.
Geçmiş olsun diliyoruz. İyi günler.
Şimdi tabii bu bezeler, seyircimiz kapadıktan sonra biraz özetleyelim.
Hı hı.
Bizde korku nedir? Lenf bezi kanseri olur muyuz? Yani lenflerde şişme böyle bir şey olabilir mi? Bize gelen hastalarda böyle gelir zaten. Tabii lenf bezi kanseri, lenf şişmesinin yanı sıra pek çok belirtiyle beraber gelir. Sadece boyunda şişmiş bir lenf bezi, yani dişinizde bir iltihap olur, grip olursunuz, nezle olursunuz, karnınız ağrır. Yani o işte boynunuzda olabilir, karnınızda olur, kasıklarda olur, her yerde olabilir. Her lenf bezinden korkmamak lazım. Özellikle çocuklarda çok sık gözükür. Bir kan sayımı, bir iki test yapıldıysa, lenf bezi kanseri şüphesi yoksa bunlardan korkmanın bir mantığı yok.
Hı hı. Evet, bu şekilde nodüllerden bahsediyorduk hocam. Nodüllerin takibi de oldukça önemli değil mi bu gibi hastalarda?
Mutlaka nodüllerin takip edilmesi lazım. Çünkü bir kanser atlama riskimiz söz konusu olduğu için biyopsiyi yaptıktan sonra ama bunlarla ilgili bir problem söz konusu değil. Şimdi tabii tiroid bezinin takibi yapılırken bir de şunu da göz önünde bulundurmak lazım. Tiroid hormonu insanların vücudundaki temel destek hormonlarından bir tanesi. Ameliyattan sonra eğer ilacınızı kullanmazsanız veya ameliyat öncesi hastanın söylediği gibi kullanmazsanız bu ciddi yıpranmalara sebep olur. Şimdi genç bir bayan ameliyat oldu. Ameliyattan sonra tiroid hormonunu yutmuyor, ne olur? Bir, diğer hormonlar hemen etkilenir. Adet düzensizlikleri ortaya çıkar. Eğer hastamız bebek istiyorsa bu imkansız hale gelir. Onun için bunların yerine mutlaka konması gerekir. Eğer hızlı çalışıyorsa, hanımefendi gibi hem ameliyat olmadı hem de ilacı kullanmıyorsa ve belirli bir yaştaysa, hastamız işte 47 yaşındayım dedi. Bu ameliyatı 70 yaşında olmak her zaman için çok daha zordur. İlaveten zaten sizde işte tansiyon yüksekliği, çarpıntı, bunun sizin kalbinize olan etkileri, İlacı kullanmadığınız zaman mesela kolesterolünüz bile yükselebilir tiroid ilacınızı kullanmadığınız zaman tiroid bezi çalışmazken.
Evet, başka sorunlara da yol açabiliyor diyebiliriz.
Yani bu kadar geniş bir yelpazede etkileri gözüküyor. Kolesterolden tutun da çarpıntınızdan saç dökülmenize kadar tiroid böyle bir organ.
Evet hocam, hattımızda bir başka izleyicimiz var. İyi günler.
İyi günler.
Buyurun sorunuzu alalım.
Doktor Bey'e şunu soracaktım. 10 yıl önce bir baygınlık olayı geldi bana. Sinirsel diyorlar. Bunu Guatr'e de yönlendirdim. Onun için tahlil oldum. Fakat 10 yıldır bu bayılma olay oluyor. Şimdi şu anda değil, 2 yıl önce boynumun sağ tarafında fındık büyüklüğünde bir şey vardı. Bir kitle gibi bir şey vardı. Bu sol tarafıma yöneldi. Fakat şimdi şu anda da söylemesi ayıp, bu aynı o büyüklükten biraz daha uzun bir şekilde kalçama indi. Bu büyüklük. Fakat boğazımdaki bu yutkunma gitmiyor bir türlü. Bir şişkinlik sanki. Yaz da aynı, kış da aynı. Yani belki kışın olabilir diyordum ama yazın da aynı, kışın da.
Şimdi hormon değerleri, T3, T4 hormon değerleri bakıldı herhalde. Onlar normal mi?
Öyle bir şey yapılmadı. Tahliller falan yaptırdım.
Hayır.
Gerek yok dediler doktorlar.
Yani kan tahlilini yaptırdınız.
Kan tahlili yaptırdım.
Tamam, tiroid için yani kan tahlili derken kanda T3, T4 bakıldı ve bu normal o zaman.
Normal dediler bana fakat
Şimdi bu normalken orada tabii ki bir nodül olabilir ama bayılmalarınız buna bağlı değildir bir. İkincisi, o bölgede eğer ceviz kadar veya fındık kadar bir nodül ele geliyorsa bu durumda yapılması gereken şey ultrasondur. Ultrason sayesinde bu o bölgede bir lenf bezi mi yoksa tiroidden kaynaklanan bir nodül mü o anlaşılır. Eğer nodül elinize sizin bile yani elinize gelecek kadar büyükse o zaman ona bir biyopsi de gerekir.
büyük, evet.
Yalnız bence bir ultrason hemen çektirin siz.
Şimdi bilmiyorum, sağ taraftan sol tarafa yöneldi.
Yok.
Kulak arkasına.
Yani kulak arkasına ise zannetmiyorum. Siz bence basit bir bezeyi tarif ediyorsunuz ama bunu ayırmanın en iyi yöntemi bir ultrason çektirmeniz.
Öyle mi?
Ama bayılmanız buna bağlı değildir, onu söyleyebilirim.
Vallahi boğazımda bir şey tıkanıyor böyle. Bir fenalık geliyor. Kalp atışı fazla oluyor. Boğazımda bir şişkinlik olduğu için bir fenalık, bayılma geliyor.
Yok, hayır. Hormonlarınız normalken, T3, T4 hormonlarınız normalken bununla ilişkili olamaz. Ultrason çektirmenizde fayda var yalnız.
Oldu. Teşekkürler. İyi günler.
Rica ederim.
Zehra Hanım geçmiş olsun. İyi günler. Evet, bu şekilde belki daha küçük yağ bezeleriyle de karıştırabiliyor değil mi hastalar, panik oluyorlar.
Tabii karıştırmak mümkün. Yani böyle elime geliyor şu şekilde diyor ise hasta, o cidden büyük bir nodül olması lazım. Çünkü 1-1,5 santimlik nodüller ancak doktorun muayenesinde ele gelebilir. Onun üstündekiler genelde hastaların eline gelir. O zaman bir ultrason çektirmek lazım bunu ayırt etmek için. Şimdi tiroidin belirtilerini de ikiye ayırmak lazım. Bir, hormon yüksekliğinin sebep olduğu belirtiler veya düşüklüğünün.
Eğer hormonlarınız normalse bu belirtileri zaten beklemiyoruz. Yani tiroidinizde nodül hiçbir zaman sizde çarpıntı yapmaz hormonlar normalken veya saçınızı dökmez, kilo aldırmaz, kilo verdirmez. Bunun dışında nodül bası belirtisi yapabilir. Nedir bu? Nodül çok büyüktür. Hanımefendinin dediği ceviz kadardır. Yemek borunuza, nefes borunuza bası yapar. Bu olabilir. Ama mekanik ve kimyasal etkileri ayırt etmek lazım.
Peki bu şekilde işte ameliyat olacak hastalarda da biyopsi yapılıyor mu daha öncesinde yoksa direkt ameliyat mı?
Tabii ameliyattan önce, şimdi eğer nodülden dolayı ameliyat yapılacaksa, nodül çok büyük. Diyelim ki hasta geldi, görüyorsunuz tiroid bezi büyük, iki tarafta da 3'er santimlik nodüller var. Bu durumda sizin biyopsinizin olması şart. Niye şart? Ne ameliyatı yapacağınızı ameliyata girmeden önce bilmek lazım. Nedir bu? Kanser ameliyatı mı yapacağız yoksa sadece nodülleri alıp hormonu mu dengeleyeceğiz? Çünkü eğer ki biz hastanın bir tarafında hiçbir şey yok diyelim ki tek taraf tiroidin sağ tarafı pırıl pırıl, sol tarafta da 3 santimlik bir nodül var. Bu durumda eğer bu hasta kanser değilse temiz olan tarafı almayız. Böylece hastanın bir tarafı kendisine kalır ve bu sayede hastanın hap içmesine gerek kalmaz. Tek taraf yeterli olur o hastaya. Ama bir taraftan biyopsi yaptınız, 3 santimlik nodül kanser geldi. Bu durumda diğer tarafı da almak zorundasınız. Eğer biyopsi yapmadan ameliyata girerseniz o zaman o parçayı aldınız. Sonradan kanser olduğu size patoloji raporunda geldiğinde ikinci bir ameliyatla diğer tarafı almak gerekir. O hiç doğru bir yaklaşım değil.
Evet hocam, bir izleyicimiz daha var hatta, onun da sorusunu alalım. İyi günler.
İyi günler efendim.
Buyurun sorunuzu alalım.
Ben Kaynarca'dan arıyorum. Doktoruma bir sorumuz var.
Buyurun.
Benim eşim 2006'nın Ekim ayında Guatr'dan ameliyat oldu. 6 ay sonra iç dikişler böyle iltihapla tek tek dışarı çıkmaya başladılar. Yani vücut eritmemiş dediler. Şu an hala devam ediyor. 42 tane parça, yani ip parçası dışarı atıldı. Acaba sonucunu merak ediyorum. Ne olacak acaba?
Şimdi tabii çok değişik, çok az rastlanan bir durum ama bu vücudun iplik reaksiyonu dediğimiz durum.
Hı.
Bunu size kabaca şöyle özetleyebilirim.
Evet.
Mesela bir insana böbrek nakli yapılıyor. Vücut böbreği reddediyor biliyorsunuz bazen.
Evet hocam.
Yani takılmış böbreği vücut reddediyor. Bu da böyle bir şey.
Hı.
Bazı insanların vücudu ipliği reddediyor.
Evet hocam.
Bunu önceden tahmin etmek mümkün değil. Buna karşı bir şey yapmak da mümkün değil.
Evet.
Yani vücut eğer o iplikleri reddettiyse bunları yavaş yavaş reddede reddede vücuttan atacak ve bunlar her seferinde alınacak. Şimdi artık tabii ipek dediğimiz ipliği gittikçe kullanmıyoruz.
Hı.
Bilmiyorum eşinizde hangisi kullanıldı ama bunun yerine daha az reaksiyon veren başka iplikler kullanmaya çalışıyoruz ama
İşte doğrudur hocam. Değişik bir iplik kullanılmış. Doğrudur. Evet.
bu durumda yapılabilecek bir şey yok. Yani bu reaksiyonlar oldukça bu iplikler dışarıya atılacak ve alınacak. Ha, bir ameliyatla o bölgeyi temizlemek de bir seçenek ama bilmiyorum, çok önermem çünkü ameliyatın üstünden epey bir vakit geçmiş. Orada o iplikleri artık bulup da hepsini teker teker temizlemek ikinci bir ameliyatla son derece zor.
Yani eşinizinki şanssızlık, doktorun da onu önceden tahmin etmesi mümkün değil.
He. Siyah hocam, ipliklerin rengi siyah, böyle iltihapla dışarı atıyor. Ama tabii bu arada kontroller oluyor, tedaviye gidiliyor.
Bu ipek reaksiyonu dediğimiz durum, bazı hastaların vücudu bu tip alerjik durumlar gösterebilir.
Hı.
Ama dediğim gibi bunu önceden bir testle tahmin etmek mümkün değil.
Evet hocam. Evet hocam.
Veya nihai bir tedavisi de şu hapı vereyim, tedavi edeyim de bir şey söz konusu değil. O iplikler dışarı atıldıkça doktorunuza gideceksiniz, onları alacak.
Hı. Hocam teşekkür ederim. Bir de bu ilacını kullanıyor. Bu teflon denilen bir ilaç var ya.
Evet, onu da ömür boyu kullanacak.
Evet, onu ömür boyu öyle söylediler hocam.
Evet, rica ederim, geçmiş
Teşekkür ederim hocam.
Ali Bey, eşinize geçmiş olsun dileklerimizi
olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
iletiyoruz.
İyi günler, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz.
Tabii büyük bir şanssızlık. Bu sadece guatr ameliyatlarında değil, vücudunuzun herhangi bir yerinde olduğunuz ameliyatta, işte protezden tutun da fıtık yamasına kadar vücut dışarıdan gelmiş bir maddeyi reddedebilir. Bunu önceden tahmin etmeniz mümkün değildir. Özellikle iğne iplik için diyorum. Bazen böbreklerde bile testler yapılmasına rağmen vücut reddedebilir. Bu durumda da yapacak bir şey de yok maalesef, reddetmiş hanımefendininkini.
Evet, peki bu şekilde tiroid kanserinden ameliyat olan bir hastanın daha sonrası, yani ameliyat sonrasındaki takibi nasıl oluyor?
Şimdi tiroid kanserinin tipleri var. Bunların %90 küsürü son derece iyi seyirlidir. Tiroid kanseri olan hastalar hiç korkmasınlar. Ben hastalarıma şöyle diyorum, hiç merak etmeyin. Siz bu hastalıktan dolayı hayatınızı kaybetmezsiniz veya yakınınız kaybetmez. Tiroid kanseri bu kadar iyi huylu bir hastalık. Burada yapılması gereken şey bir tarama yapılıyor. Vücudun başka bir yere sıçramış mı? Eğer gerekiyorsa nükleer tıpla görüşerek bir radyoaktif tedavi veriliyor diğer odaklara gerekiyorsa. Eğer boyunda gözle görülemeyen ufak tiroid hücreleri kaldıysa bunlar ameliyattan sonraki sintigrafide gözüküyor ve gene oraya bir radyoaktif tedavi veriliyor. Çünkü biz ameliyatta gözle gördüğümüzü çıkarıyoruz. Arada hücreler kalmış olabilir. Bunlara bu tedavi veriliyor. Bunun dışında değinilmesi gereken tiroidin bir medüller tipi olan bir kanseri var. Bu başka hastalıklarla beraber gözüküyor. Yani vücudun diğer bölgelerinde olan tiroidle alakasız pek çok hastalıkla, işte böbrek üstü beziyle veya diğer hastalıklarla beraber gözüküyor. Eğer tiroidin medüller kanseri varsa bunun tabii tümüyle farklı bir takip ve tedavisi mevcut. Artı bütün aile bireylerini de taramak lazım. Yani diğer bir papiller kanser, foliküler kanser gibi tipler çıktıysa o zaman aile bireylerini taramıyoruz. Ama medüller tiroid kanseri dediğimiz kanser son derece nadir gözüken ve aile bireylerinin taranması gereken ve çok detaylı vücutta da testler yapılması gereken bir hastalık.
Evet hocam, programımızın sonuna yaklaşıyoruz. Bu şekilde genetik geçişi var dedik tiroid hastalıklarının. Peki bunun dışında tiroid hastalıklarına yakalanmamak için yapabileceğimiz şeyler var mı?
Çok bir şey yok. Yani yakalanmamak için ben şunu yapayım, işte karalahana yemeyeyim gibi bir şey söz konusu değil. Bu hastalıklara yakalanmamanın öyle bariz bir yolu yok. Ha, şu var tabii, biz şunu biliyoruz. Radyoaktif maddelere maruz kalmak tiroid kanserini arttırıyor.
Tabii biliyorsunuz çok tartışmalar oldu. Çernobil'den sonra Karadeniz bölgesinde arttı mı artmadı mı, işte Sağlık Bakanlığı artmadı dedi.
Hı hı.
Arttı diyenler oldu ama şunu biliyoruz ki radyoaktif maddeye yakından maruz kalırsanız eğer tiroid kanseri artar. En azından buradan korunmak lazım. Yani radyoaktif maddeyle çalışan insanların tiroid bölgesinin kapalı olmasına dikkat etmeleri şart.
Evet hocam, böylelikle programımızın sonuna geldik. Programımıza katıldığınız ve bilgilerinizi bizlerle paylaştınız. Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, bir Önce Sağlığımız programının daha sonuna geldik. Bugün Maltepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı'ndan yardımcı doçent doktor Manuk Manukyan bizlerle birlikte oldu. Perşembe günü görüşmek üzere. Önce sağlığımız demeyi unutmayalım.